O zaman sana içgüdülerle ilgili bir tane çok basit bir soru soracağım.
Evet.
Bu su bardağıyla bu kalem yüz on kuruş. Bu kalem bu su bardağından yüz kuruş daha fazla pahalı. Bu su bardağı kaç kuruş? Çok basit bir soru bak. İlkokul birinci sınıftaki çocuklar bunu çözüyor.
on kuruş.
Şimdi bak içgüdülerine cevap verdin on kuruş. Şimdi bak bu on kuruş değil tabii ki, yanlış cevap verdin. Normalde birinci sınıf, ikinci sınıfta matematiğe giden çocukların doğru cevap verdiği bir soruya sen yanlış cevap verdin. Şimdi bu <laughs> bu on kuruşsa, bu bundan yüz kuruş daha fazlaysa bu kaç kuruş olur?
yüz kuruş.
Hayır.
Bir dakika. Şu an benim kafam gitti.
Hayır ama bu çok...
İkisi yüz on kuruş değil mi hocam?
Evet.
Bu on kuruşsa o yüz kuruş daha fazlaysa?
Evet, bu kaç kuruş olması lazım? Bak şimdi düşünmeye başladın. Kitaplar şimdi devreye giriyor.
Evet. yüz on kuruş.
Bu yüz on kuruş olur, bu on kuruş olur, toplamı yüz yirmi kuruş olur. Demek ki yanlış senin dediğin. Şimdi bak bu sorduğun soru çok basit bir soru. Bu soruyla Nobel ödülü alındı biliyor musun? Daniel Kahneman diye bir adam. Thinking Slow and Fast diye bir kitap var. yirmi yıldır dünyada en çok okunan, en çok satılan kitap. Hızlı ve yavaş düşünme teknikleri diye.
Hı hı.
Psikolojide benim alanımda Nobel yok. Nobel ekonomide var biliyorsun, bu hafta da açıklandı. Bu arkadaş Danny Kahneman psikolog olduğu halde Nobel vermek için ekonomiden Nobel verdiler. Bu sorudan dolayı. Bu soruda ne var şimdi? Niye önemli? Çünkü bu soru diyor ki kardeşim içgüdülerinle yanıt verirsen, içgüdülerinle hareket edersen ön yargılar devreye gider ve genelde yüzde doksan yanlış yere gidersin. Thinking slow fast diyor. Hızlı cevap verirsin şimdi. Muhtemelen sen de hızlı karar verenlerden birisin.
Hı hı.
O zaman içgüdüler devreye giriyor, ön yargılar devreye giriyor. Bütün zaten yanlışlar da oradan yola çıkıyor. Düşünmen lazım. Biraz önceki sorduğun soruyu biraz düşünseydin hemen doğru cevap verecektin. Çünkü ikinci sınıftaki çocuklar düşünmeyi biliyor. Biz yaşlandıkça ön yargılar devreye giriyor.